Evde, evdeki elektriklerimizi ödeyemiyoruz ama pazar elektriğini ödemek zorundayız. Ve pazara çok yüksek elektrik faturası geliyor. Tabii ki de oluşturuyor çünkü bize gelen faturalar çok yüklü geliyor. Aylık otuz bin lirayla kırk bin lira arasında pazarımıza fatura geliyor. Biz de bundan çok şikayetçiyiz. Ee, zaten esnafımızın durumu pek iyi değil. Bu gelen faturalar da çok aşırı derecede yüksek. Buna da bir çare düşünmelerini devlet büyüklerimizden istiyoruz. Aidatlarımız var. O da aidatlarını öde-, ödemeye çalışıyoruz. Ali Paşa Bedesten Arasta Çarşısı'nda bulunan esnaf arkadaşlarımızın kiralarında yüzde yetmiş üç yüzde yetmiş beş oranında bayağı çok bir artış oldu. Bu yüzden bütün esnaflarımızın, eee, şikayeti var. Eee, esnaflarımızın işleri zaten bozuk gidiyor. Bir de bu kiranın artmasında esnafımıza büyük bir yük binmiştir. Devletimizin, Vakıflar Müdürlüğü'nün bu işe bir çare bulmasını devlet büyüklerimizden rica ediyoruz. Eğer kiralar düşerse bütün esnafımız mutlu olur. Bizim de üyelerimiz var Ali Paşa'da, Bedesten'de, Aras'ta esnaflarından. Bizim odamıza kayıtlı üyelerimiz de var.